Şovumuzda hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Aksaray Gözlükuyu köyünde 180 haneli bir köyde tek başına yaşayan Selami amcanın ziyaretine geldik. Arkadaşlar köy tamamen boş ve Selami amca 180 haneli köyün tek sahibi. Yıllar önce, 10 yıl önce eşini kaybetti ve bu ıssız yerde paranormal olayların her gece yaşandığı yerde tek başına yaşıyor. Biz de bugün onun ziyaretine geldik ve köyü tanıtmak için sizlerle beraber buradayız.
Evet arkadaşlar, şu an Selami amcanın evini arıyoruz. Evini bulduktan sonra birkaç röportajı yapacağız. Ondan sonra köyün etrafını dolaşacağız. Göreceğiz bakalım. Videoya geçelim arkadaşlar.
Geçelim arkadaşlar. Şovumuzda hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Aksaray Gözlükuyu köyünden Selami amcayla beraberiz. 10 yıldır tek başına yaşıyor. Seni tanıyabilir miyiz Selami amca?
Benim adım Selami, soyadım Salman. Ben bu köyde doğdum. 67-68 yaşındayım.
Evet.
Hanımım öleli 12 yıl oldu. 12 yıldır yalnız yaşarım. Bu köyün başında ben burada kaldım. Gitmedim. Giden valimiz Allah razı olsun sebep olandan evimin üstüne çatı kuruldu. Evimin döşetti işte. Evimin hattı yok, kayıtımı aldı. Giden Hamza Aydoğdu valimiz aldı bu kayıtları.
Eşiniz vefat etti galiba 10 yıl önce.
Eşim 12 yıl önce vefat etti.
12 yıl önce. Allah rahmet eylesin.
Kanser hastasıydı. Konya Meram Tıp Fakültesi'nde öldü.
Allah rahmet eylesin.
Ondan beri de yalnız yaşarım.
Ve Selami amca 180 haneli köyde sadece yaşayan tek kişi ve koca köyün tek sahibi diyebiliriz.
Öyle de diyebilirsiniz. Köyün her gidisi çıktı benden sorumlu bu anda.
Evet Selami amca, ihtiyaçlarını nasıl görüyorsun?
Vallahi bir kış gününde sıkıntılıyım. Bir kötü motorum var. Onu ona gider gelirim. Ha, kar yere düştüm bir de rezil olup kendim hamur yoğuruyorum. Mayalı kömbe falan çekiyorum. Onu ona idare ediyorum.
Peki ilaç milaç kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum, hap kullanıyorum.
Onları nasıl gideriyorsunuz?
Buradan gidiyorum, taşlara yola çıkıldım, yazdırıyorum. Oradan iki paket alıyorum, iki alıyorum, üç alıyorum.
Getirip burada o bitti, bir hava açıldı, bir daha gidiyorum.
Peki Selami amca, teşekkür ettik. Biz bir köyü gezeceğiz.
Rica ederim. Gezebilirsiniz serbest. Ondan yana sıkıntınız olmaz.
Evet arkadaşlar, Selami amcanın izniyle Selami amcayla görüştük arkadaşlar. Onun izniyle de şu an terk edilmiş köyün tam ortasındayız ve sizinle beraber ıssız terk edilmiş köyde boş evleri araştırmaya başlayacağız. Hatta şöyle arkanı çeksene. Burada boş bir ev var mesela şu an hemen. Arkadaşlar şu an ıssız köyün tam ortasındayız. Selami amcayla röportajı yaptık. İznimizi aldık ve köyde dolaşmamıza, video çekmemize izin verdi.
Garip yerler.
Şu an sizlerle beraber ilk defa Gözlükuyu köyünde terk edilmiş ıssız köyde video çekiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere evler çok ürpertici. Yani çektiğimiz videoların en korkutucu bir video olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an terk edilmiş köyde dolaşmaya başladık. Köy o kadar ürpertici ki gerçekten Selami amca burada 65 yıldır nasıl yaşıyor? Kesinlikle hayret ediyorum. Biz o kadar insan olmamıza rağmen arkadaşlar şu an gerçekten korkmaya başladık. Çünkü evler gerçekten buranın atmosferi bile insana o hissi yaşatıyor. Şöyle yavaş yavaş dolaşalım arkadaşlar evlere falan. Şöyle çeksene şuralar. Evler tamamen boş arkadaşlar ve köy tamamen terk edilmiş.
Evet, şu an eski evlerin içindeyiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar çok ürpertici bir yere benziyor.
Şöyle gel.
Eskiden herhalde burayı ahır olarak kullanılmışlar.
Gel şuraya geçelim.
Kember halinde eski kemberler. Eski kemberler. Gördüğünüz üzere eski kemberler.
Çıkalım. Yok. Şöyle şuraya da çek.
Yani dediğimiz gibi
Arkadaşlar
eski kemberlerden yapılmış.
insanlar burayı terk ettikten sonra bu evler hayvanlara kalmış ve zaten anlıyorsunuz. İçeride o kadar pis leş bir koku var ki. Yani bütün evlerde, yani buranın boş olmadığı, sahipli olduğu kokudan bile anlaşılıyor arkadaşlar. Şöyle tekrar devam edelim. Buranın sahipli olduğu zaten bura evlerin kokusundan bile anlaşılıyor.
Şöyle bir geçelim. Evet arkadaşlar.
Şöyle çeksene orayı. Arkadaşlar köy böyle tamamen terk edilmiş ve tamamen boş şu an. Burada da bir şey var.
Gerçekten ürpertici bir köye benziyor. Yani Selami amca burada nasıl yaşıyor hayret ediyoruz gerçekten.
Arkadaşlar gerçekten hayret ediyoruz Selami amcaya. Geçen şuraya çeksene.
Ben bu köyden vazgeçmem diyor. Çok kötü kokular da geliyor.
Arkadaşlar şu an videoya devam ediyoruz. Şuraya da bakalım.
Arkadaşlar köyün her tarafı ürpertici ama
Köyün her tarafı ıssız evlerle dolu. Şöyle buraya da çek. Tavanı çeksene. Tavan yıkılmış. Şöyle.
geçi bu ev biraz bana korkutucu geldi de. Şurayı bir çeksene.
Şu eve bakmak istiyorum ya. Şu ev çok çeksene bak.
Arkadaşlar dediğimiz gibi buraya TRT Haber, belgesel haberler gelip burada röportaj yapmışlar.
Çeksene şöyle. Şuraya da bakalım.
Arkadaşlar
Selami amcaya yardım etmişler. Arkadaşlar buranın hikayesi biz gelmeden önce burayı bayağı araştırdık.
Selami amcanın
Ve bir de Selami amcamızdan dinleyelim dedik. Selami amca ne kadar köyün su sıkıntısından ve ailevi sorunlardan dolayı boşaltıldığını söylese de biz derin bir araştırma yaptıktan sonra köyde paranormal olayların yaşandığını öğrendik arkadaşlar ve Selami amca galiba bunu açıklamak istemiyor.
evet,
Açıklamaya çekiniyor. Gelsene şuraya da çek. Yaklaşık kendisi 67 yıldır, 65 yıldır burada. Garip sesler gelmeye başladı artık. Ve gerçekten ben korkmaya başladım çünkü evin şuraya bak şuraya. Bunların altı hep boş.
mağara gibi bir yer.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Buradan çıksana. Gel gel şu evin içine de bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Niyetimiz zarar vermek değil. Çalıp çıkmayacağız. Bekle. Yarat yemin ederim ses geldi. Allah çarpsın ses geldi. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Arkadaşlar şu an o kadar korkunç bir yerdeyiz ki yani zaten köyde hiç kimse yok. İleride. Çık çık.
Evet arkadaşlar.
Bekle. Oo.
Köpek.
Yarat bekle. Lan kalbim durdu. Yemin ederim kalbim durdu ya.
Bekle vurma köpeği falan da. Ha Berat gel gel. Bahçenin kapısı orası.
Kapı kapalı.
Açılır ya. Denesene de açılıyor mu? Dur vurma dur. Bekle. Yok, kırmayacağız dedik.
Kapısı burası değil bence ya.
Burası da arkada taşlar var ya.
Burayı kapatmışlar.
Kapısı burası. Şöyle şuraya doğru devam edelim de. Sahibi olabilir herhalde.
Şuraya baksana ya.
Aha kapısı burası.
Kapısı buradaydı.
Arkadaşlar yeni olarak tek ev burası. Aa gelsene bir. Arkadaşlar sesler geliyor. Şöyle şurayı çeksene. Şurayı çekip çıkalım arkadaşlar biz yavaş yavaş. İçeri dağıtmışlar arkadaşlar hep.
Boş bidonlar gözüküyor.
Aynen içinde su dolu ama. Arkadaşlar biz yavaş yavaş inelim çünkü çok garip sesler gelmeye başladı yemin ederim. Şimdi bahçede de Berat. Bismillahirrahmanirrahim. Açılır mı ki acaba? Kapı kilitli. Kilitli. Aha Berat. Berat çık Berat çık yemin ederim çık Berat. Kapıyı kapat kapıyı kapat Berat çık. Hop. Bekle bekle bekle. Bekle biri var bekle Berat biri var yemin ederim biri var. Nerede? Berat vallahi biri var. Buradan gidemeyiz Berat. Şurayı çeksene mi? Oğlum nasıl bir yerdeyiz ya buranın? Selami amca nasıl yaşıyor burada? Nasıl siktir? Şuraya bak. Berat şu an altımız tamamen boş. Sakın basma. Bak şurayı çeksene. Altımız tamam bekle. Bak altımız tamamen boş.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi her yer dökülmüş. Damların içindeyiz. Yani her an her şey olabilir. Bastığımız yer
Çökebilir.
çökebilir. Arkadaşlar burada birkaç tane sokak lambası var ama sadece 3-4 tanesi yanıyor. Gerisi de şuraya çekeyim biraz. Gerisi de fazla yanmıyor.
Şu evlere de bakalım.
Arkadaşlar
Bak şurada da. Şu evin içini merak ettim de kapı kilitli ama. O ev bayağı dağılmış içi.
Ha, çeşme var. Dediğim gibi sokak lambaları yanmıyor.
يركض وليدي
Ne? Çeşme gibi görünüyor ama
ردت الغسان في البرية.
çeşmeye benziyor gibi ama çeşme değil ya. Musalla taşı gibi bir şey mi acaba? Gerçi bu köyde mezarlık da yok arkadaşlar. Dediğimiz gibi köyde
Arkadaşlar gerçekten köyde mezarlık da yok.
musalla taşı desek bu da yok.
Kapı açılır mı acaba?
Şurada bir şey yazıyor.
Ha, bura cami arkadaşlar.
Gözlükuyu Köyü Cami yazıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu cami.
Yapılış tarihi 1966.
Evet.
1966'dan beri tarihi bir caminin içine giriyoruz arkadaşlar.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Bismillah. Şöyle çeksene şöyle.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi abdest alma yeri bayağı eski.
Şöyle çeksene. Şadırvan arkadaşlar.
Burası da kamelya gibi bir yer mi acaba?
Aynen.
Kamelya gibi bir yer.
Şöyle girmeden önce camiye içini çekelim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Görünmüyor ama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle devam edelim caminin içine doğru.
1966'da yapılmış tarihi bir cami.
Arkadaşlar tamamen terk edilmiş cami.
Cami bayağı korkutucu inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah açılır.
Kapıyı da kilitlemiş. Başka bir giriş yok mu? Şurası da lavabo herhalde. Aynen.
Aynen burası tuvalet.
Lavabo.
Arkadaşlar caminin kapısı kilitli. Giremedik içine.
Sobası mobası.
Devam edelim. Acaba camiye girmenin başka bir yolu yok mu ya? Başka bir kapısı yok mu?
Camlara da demir koymuşlar. Bayağı da terk edilmiş belli zaten.
Devam edelim.
Halı malı kalkmış.
Şurayı çeksene. Tekrar ağaçlar falan. Şurayı çek. Şurayı bahçeyi. Caminin bahçesi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, camiden çıkıyoruz. Caminin içine giremedik çünkü kapıyı kilitlemişler. Gözlükuyu Camii soğuk.
1966.
Yemin ederim ıslık sesi geliyor. Biri ıslık çalıyor bir yerde. Ama bir Berat biz yavaş yavaş çıkalım ya.
Gerçekten söylediğiniz gibi ürkütücü bir yer.
Çene daha bak.
Selami amca nasıl yaşıyor burada hayret ediyoruz ve tebrik ediyoruz. En iyisi çıkalım.
Arkadaşlar yavaş yavaş arabaya doğru gidelim bir.
Biz bir en iyisi çıkalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Gözlükuyu Camii'ne giremedik. Gerçekten çok merak ettim içerisini. Ama kilitlemişler. Keşke Selami amcada anahtar vardı belki.
Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz köyü çekmeye. Şöyle Fatih buraları çekmiyor ya.
Yani camlar da çok korkunç. Lan!
Lan! Lan! Sikeyim! Lan sikeyim! Arkadaşlar şu an köyü terk ediyoruz. Birebir de bir şey gördük arkadaşlar. Siyah camdan düşen bir insan gördük.
Bu köyde bir daha gör.
Arkadaşlar umarım kamerada gözükmüştür. Şu an acayip derecede korktum.
Gerçekten bu köyde biz 5 dakika bile duramayız arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an köyü terk ediyoruz.
5 dakika bile duramayız.
Evet arkadaşlar, şu an köyü terk ettik. Güzel bir kapanış yapamadığımız için böyle bir video çekme gereksinimini duyduk. Orada gördüğümüz, birebir gördüğümüz siyah şeyin hala etkisinden çıkamadım. Gerçekten Selami amca orada nasıl yaşıyor hayret ediyorum. Işığı tuttuğum anda ilk başta karartı, gölge gibi bir şey sandım. Hatta siz de galiba öyle sandınız. Ama hareket ettiğini görünce orada arkadaşlar nasıl kaçtığımı gerçekten hatırlamıyorum. Düştüm orada bir ara. Kameraman düştü. Tripodun birisi kırıldı. Berat'ın mikrofonunu kaybettik. Arabaya koşarken Berat'ın mikrofonu düştü, kayboldu. Onu zaten aramaya cesaret bile edemedik. Biz direkt kaçtık. Yağmur yağmaya başladı bir ara. Çok kötü olaylar yaşandı orada. O yüzden düzgün bir kapanış yapamadık. Ve şu an böyle bir video çekiyoruz. Kimsenin cesaret edemeyeceği, kimsenin giremeyeceği bir yere girdik. Kendini göstermeyecek bir varlık gördük. Bence bu şeyi çektiğimiz için daha doğrusu bir yandan gurur duyuyorum, bir yandan da korkuyorum arkadaşlar. Çünkü Daha önce kimsenin böyle bir şey görmediğinden eminim. Bugüne kadar 3-4 tane video çektik ama bu en korkuncuydu. Çünkü birebir canlı bir şekilde o hissiyatı yaşıyorsunuz arkadaşlar. O anı yaşıyorsunuz. Gerçekten yaşıyorsunuz. Selami amcaya da tekrardan helal olsun. Gerçekten orada nasıl yaşıyor? Ya ben şahsen yaşayamazdım.
Evet arkadaşlar, Fevzi'nin dediği gibi hala videonun şokundayız. Gerçekten yani çok korktuk.
Arkadaşlar serilerin devamı gelecek. Issız köyler, hayalet köyler, terk edilmiş mezarlıklar, daha birçok yer var. Hatta yakın zamanda Lübbey Köyü ve Kıbledere Köyü'ne gitmeyi düşünüyoruz. Eğer abone olup videoları beğenirseniz, yorumlarda gitmemizi istediğiniz yerleri de belirtirseniz biz oraya gidip videoları çekeceğiz arkadaşlar. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bence bu olayı kaçırmak istemezsiniz. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Çok yakında yeni içeriklerle karşınızda olacağız arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.